Merhaba arkadaşlar, bugün ya nasıl başlayacağım bilmiyorum. Kafamdan düşüyor şey. Şimdi saat gece dörtte İzmir'e yola çıkacağız. O yüzden bakım yapmak istedim. Ne alaka? Ay gözükmüyor. <laughs> Şimdi saçımı tekrardan bağlamam gerekiyor. Çünkü bu düşüyor. Aa, bir dakika. Yine düşüyor. Üf, sinirim bozuldu, neyse. Evet, düzgün bir giriş yapayım. Merhaba. Bu kadardı. Gece gece kendime bakım yapmak istedim. Yola çıkacağımız için sabah yapamayacağımı biliyorum. O yüzden şimdi yapacağım. Bunu kullanacağım yüz maskesi olarak. Zaten yanımda çok fazla bir bakım ürünü yok çünkü şu an teyzemlerdeyim. Nemlendirici ve maskem var. Kolajenli olan maske kullanacağım. Birçok şey çeşit maske var şu an bende. Ama kolajenli tercih ettim çünkü canım öyle istedi. Kardeşim aldı. Sus artık, yeter. Elimde şu an kolajen serum. Hı? Nereden açacağım bunu ben? Ha, tamam, buradanmış. Oha, çok güzel kokuyor. Şaka mı? Hı, böyle. Komik gözüküyorum. Gülme. Bekletiyorum ben bunu. on beş yirmi dakika. Ama on beş dakika ne yapacağım burada ben? Şunu çöpe atayım. Artık bunu çıkaran Z. Kamerayı nereye yerleştireceğim tam olarak? Tam bir saniye. Çıldıracağım. Şimdi bunu iyice böyle yedireceğim. Aşko yedirense.
Saçımın kendi kendine kurumasını istiyorum saat dörde kadar. Çünkü daha güzel şekli belirgin oluyor saçımın. Şu maskeyi de çöpe atacağım bir saniye. Bu saatten sonra yapılacak pek bir şey yok. O yüzden telefona bakacağım büyük ihtimalle. Annemler uyuyacak ve telefonla uyuyacağım saat dörde kadar. Çünkü uyumak istemiyorum. Uykum yok. Saçım da kurumuş olur çünkü yatarken saçım kuruyunca çok kabarıyor. Niye bunları söylüyorum ben de bilmiyorum. Canım sıkılırsa videoyu alırım kendime. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Günaydın. Biz saat üç buçukta aslında yola çıktık. Ama şöyle bir şey var. Ben video çekemedim çünkü telefonum bagajda kaldı. <laughs> O yüzden şimdi çekiyorum videoyu. Ama ben yolda uyudum bayağı bildiğin. Yani çeksem de bir şey çekemezdim. Şu an Balıkesir'deyiz. Susurluk'ta bir şeyler yiyeceğiz çünkü acıktım. Aşkım burada yiyeceğiz. Bir buçukluk saat yol bile beni bu kadar şey yaptıysa bacaklarım var ya full ağrıyor şu an. Bir de hava buz gibi. Şimdi yemek yedim. Baktı be. Arkadaşlar İzmir'deyim. Ya İzmir'in tam böyle merkezinde değilim aslında. Ali Bağ'da. Ali Ağa mıydı? Ali, Ali Ağa'dayız. Denize girmek istiyorum. Çok fazla konuşacak bir şey gelmiyor aklıma. Ne diyeceğimi bilmiyorum çünkü. Çünkü böyle boş boş dolaşıyorum ben de. Yapacak hiçbir şey yok burada. Arabadayım. Annemleri bekliyorum. Annemleri derken <sighs> bir noter işi varmış, onu hallediyorlar. Arabada öyle bekliyorum. Sıkıldım. Ben denize gitmek istiyorum. Yavaş olun.
Göre yiyor. Ya sonuçta asgari ücret bir insan için beş bin lira büyük rakamsa yüz Milyon kazanan bir insan için de yanlış mıyım yani? elli bin lira, yirmi bin lira.
Aşko limonda... Limon? <laughs> Şu an limandayım. Gözümü açamıyorum. O kadar çok esiyor ki. Şu an kendimi bile göremiyorum burada. Aa, çok güzel esiyor ya. Ne demezsin. Burası liman böyle. Bunlar var burada böyle. Rüzgar esiyor çok fena şu an. Uçacağım yani biraz sonra. Paraşüt gibi oldu kıyafetim. İzmir merkezden kuzenime hediye alacağım. O İzmir'i çok seviyor. Dedi ki bana hediye getir. Sen kimsin? Yine merhaba. Şimdi yemek yemeye geldik de yemek yiyeceğim. Acıktım bu arada ben cidden. Şarja takacağım telefonumu, bitiyor şarjı. Yemek yemeye kasaba geldik arkadaşlar.
Biraderim burada sigara içiyor.
Selam. Niye böyle bir giriş yapıyorum? Şimdi yemek yedim. Yemek idare ederdi. Çok fazla beğenemedim ama kola güzeldi. <laughs> Şimdi kahve içmeye geldik de ben kahve pek sevmem. Bunlar içecek, ben izleyeceğim kesin.
Ki yapacaklar zaten. Doğru olması gereken vermiyor ama şunu atlamamak lazım. Yani saygı, saygı ülkelerin içerisinde Amerikan dolarını piyasaya. Yani sen bir şirkette Amerikan
Aşkım çok sıkılandı.
İyi yaşa.
<laughs>
Ne oldu?
Götüm ağrıdı. Aku sayang, kamu juga sayang. Hingga nanti bertemu dirimu. Bugün ağzıma sıçıldı. Bütün gün arabada oturdum. Götüm düzleşti. Hala oturuyorum.
Fast forward.
O kadar sıkıldım ki kafayı yiyorum sıkıntıdan ya. Çekecek bir şey de yok. Az önce dans videosu çekmeye çalıştım. Onu da beceremedim zaten. Annemler burada incir toplamış. Ben incir sevmem arkadaşlar. Az önce kardeşim onun sütünü emdi.
Yok ellemek yok, ısırır ısırır. Hayır bak üstünde bir şey var onun, ısırır. Böcek.
Yine merhaba. Bütün gün telefonum kapalıydı. Şarja takmayı unuttum. Sonra o en son kahve içtiğimiz yerden yukarıya doğru çıktık. Sonra orada kapandı telefonum. Kardeşim ağlıyor. Şimdi biraz bugün neler yaptığım hakkında bahsedeceğim. Çünkü videonun kısa olacağını biliyorum. <laughs> Şimdi bugün zaten neler yaptığımı çoğunlukla gördünüz. Onun dışında telefonum kapandığı zamankini anlatacağım. O yukarıya çay içmeye çıktığımız yerde birkaç tane dans videosu çektim. Oturdum yani üç saat falan oturmuşuzdur orada. Babamları bekledik. Üf, oturmaktan o kadar yoruldum ki artık götüm ağrıyor oturmaktan. Oturmak istemiyorum ben. Yeter. Sonra <clears throat> babamlar geldi. Ev baktık. Şu an baktığımız evde oturuyoruz. Bu gece burada kalacağız. Aslında bir gece daha burada kalacaktık. Ama biri kiralamış, o yüzden kalamıyoruz. Buraya geldik işte. Evi tuttuk. Sonra ne yaptık lan? Ha, ev sahibiyle falan konuştuk. Ondan sonra bu Foça mıydı buralar? Sigara içmiyor.
Hı hı.
Foça merkeze gittik. Oradan böyle iki tane bileklik aldım. Bir tane şundan kuzenime hediye aldım. Bana İzmir'den hediye getir dedi. Sabah uyandığımda video çekmeyi unuttum. Artık esme. Rüzgardan dolayı ne tarafa dönerek video çekeceğimi bilmiyorum artık. Yeter yani. Şimdi yine bir tane şeyde durduk. Bura nere bilmiyorum. Balıkesir'de bir yerde yine durduk. Oksijen bilmem ne, tam olarak bilmiyorum neresi. Çay falan içecekmiş babam. Öyle. Bacaklarımı hissetmiyorum. Ve bu rüzgar ne böyle? Dondum, yemin ederim dondum. Uçacağım biraz sonra. Aşko ben yine tıkanmaya gelense. Tıkanmaya, tıkanmaya ne ya?
You can watch me if you love me, but you can't touch me if you love me.
Yes, you can watch me, watch me, but you can touch me, touch me.
Toprak. Yine yoldayız.
O dedi ki
Mess with just a messed up. You so messy, just like it's a
Sus lan.
Aku sayang, kamu juga sayang. Tapi sayang, kita berjauhan. Tahan, tahan, ku sabar men.
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başka dünya.
Videoya kapanış eklemeyi unutmuşum. <laughs> Video o zaman bitti. Ama şeyini yapmayı unutmuşum. Kapanış. Yani. O yüzden kapanışı şimdi çekiyorum.